Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte biraz gecikmeli gelen bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün e, kadromuzda oyuncularımızı yükseltmeye devam edeceğiz. Bu benim ikinci hesabım, ana hesabımı zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sizlere bir soru soracağım. Sizce ana ligde, yani ana hesabımdaki o full doksan sekiz Ronaldo, doksan dokuzluk Messi'lik hesabımda üstlüklere doğru oynayayım mı? Yani düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. İşte dokuzuncu lig, sekizinci lig çıkabildiğim kadar böyle bir serüven başlatalım mı, başlatmayalım mı? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. O yüzden bir de şöyle bir şey, bir ricada bulunacağım. Arkadaşlar lütfen videolara like atın. Like atarak kanala geldiğiniz zaman gerçekten çok çok daha iyi konumlara gelebiliyoruz. O yüzden lütfen desteğinizi, desteğinizi esirgemeyin ve hepinizden güzel bir destek bekliyorum. Şimdi arkadaşlar turnuva hakkında çok kısa bir şeyden bahsedeyim. Demişsiniz ki Gökhan abi turnuva ne zaman başlayacak? Şimdi birinci turnuvayı Hasan kazandı. Hasan'a ödülünü gönderdik. İkinci turnuva ile ilgili ben Batuhan'la iletişime geçeceğim tekrardan. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Discord linkine gel, Discord adresimi bırakıyorum açıklama kısmına. Gelip oradan D L S, FIFA, P E S, artık aklınıza ne geliyorsa çeşitli oyunlardan, e, çeşitli oyunlarla ilgili e, sohbet kanallarımız var. Orada arkadaşlar denk arkadaşlarınızla birlikte sohbet muhabbet yapabilirsiniz. Şimdi ilk başta ajanı açacağım. Ajandan sonra oyuncularımı yükselteceğim. Ve bakalım neler yapacağız. Aslında oyuncularımı satıp e, oyuncularımın bazı gereksiz olanları satıp şey yapmam arkadaşlar benim için daha doğru olur. Nasıl derler ki? Kim geldi? Barella geldi. Ben Barella'yı satarım. Bu şekilde arkadaşlar oyuncularımı satıp azaltıp e, yükseltmem daha iyi olur. Mesela ne diyeyim abi? İşte Barella'ymış, Matip'miş. Bunları gönderebilirim. Mesela Joel Matip gitmesi gerekiyor mu acaba ya? Bakayım kaç tane Liverpool'lu var. Ee, Salah Liverpool bir. Andre Robertson iki. Van Dijk üç. Matip dört. Ee, Arnold beş. Mane altı. Kalsın ya, kalsın bakalım. Şimdi bize kim gelmişti? Barella gelmişti değil mi? Koulibaly de fena durmuyor ya. Stil oyuncu kaç tane? De Bruyne var. Jesus var ki Jesus'u satmam gerekiyor. Bence Jesus'u satarım ya. Aynen, Jesus ve Perisic'i satacağım abi. Onlar bende çok durmasın ki zaten çok oynatmıyorum. Biri Gabriel Jesus ki kondisyon antrenörü yaptım onu. Ee, oo, bayağı kondisyon yapmışız. Bir de Pedri'yi de satasım yok değil açıkçası ya. Onun da geçici bir şey. Tamam Chiesa sen de git abi. Biraz ee, uzak duralım. Aymeric Laporte. Şimdi Laporte ve diğer defanslara baktığım zaman hız da önemli de benim için. Stoperleri Marquinhos'um var yetmiş üç seksen iki. Ee, burada Matip yetmiş dört ki Laporte'a göre çok çok değil ama sol stoperim yok benim. Hernandez sol stopermiş, o yüzden Laporte sana da güle güle abi. Tamam mı? Bence bu şekilde yeterli ya. Toni Kroos falan da kalsın. Koulibaly kalsın. Arnold'um kalsın. Ve gelelim abi oyuncularımızı yükseltmeye başlayalım. kırk dört adet, kırk iki adet oyuncu yükselteceğiz tek tek. Buradan başlayalım. Marquinhos'tan ilerledik bakalım. Hadi bakalım. Şuradan kondisyondan devam abi. Buradan Pedri'yi satmayı düşünmüyorum zaten demiştim. Şuradan devam. Kante. Şuradan Vay, Sterling'e bakar mısın? Sterling de bayağı iyi konuma kadar getirdi kendi Pedri. Eskiden de oyuncuları bastığınız zaman daha iyi yükseliyorlardı ama şu an ondan biraz daha uzakmışız gibi duruyor. Ee, Salah'a da yükselttik. Takım genimiz kaç şu an? seksen yedi buçuk değil mi? Ama ana hesapta çok iyi ya. Ana hesapta gerçekten çok iyi. seksen yedi buçuk idi. Bakalım ee, şey sonunda kaç gene kadar yükseltebileceğiz. Mane kaçız? doksan üç hızlanmaya kadar ulaştı. Çok ilerlemiyor ki. Erling Haaland bu sene bildiğiniz üzere City forması giyecek. Takdir edersiniz ki. Ve Messi'de ilk atılımımızı gerçekleştirdik. doksan bir, doksan bir gen oldu mu? Olmadı. Ama atılım gerçekleştirdi. İlginç. Matip'ten vermeye devam. Van Dijk'ten vermeye devam. Şurayı da kullanalım. Kondisyonumuz halen var. Ya muhtemelen oyuncuları yükseltmeye devam edeceğiz abi. Marquinhos devam. Şuradan Raheem Sterling. Abi yükselmesi çok zor ya oyuncularımın. İnanılmaz zor. Şuradan Kalidou Koulibaly. Evet. R B'de sürekli kullandığım bir kart. Şimdi son kartımı buradan verdim. Yavaş yavaş ikililere geçeceğiz. İkililerin ilkini kondisyondan patlattım abi. seksen ikiye seksen dörtü seksen beş oldu Benzema. Güzel. Patlattım abi. seksen sekiz seksen yedi idi. seksen sekize seksen dokuz oldu. Gayet güzel. Haaland'da da gelişim var. Şuradan patlattık abi. Güzel güzel güzel. Oyuncularım yükselirse ne kadar iyi olursa benim için o kadar iyi. Ver abi De Bruyne'yi de. De Bruyne de çok az kaldı ha. Yani onun da gelişimine gerçekten rama kaldı. Mbappe ve Koulibaly. Mbappe'cim de yükseliyor. Gayet güzel. Neymar ile Andre Robertson. seksen yedi yaptık. seksen üç yaptık. Şuradan Modric ve Matip. seksen yedi buçuk kadro değerimizi, kadro değerimizi yükseltmişizdir ya. Bilmiyorum ama bence yükseltmişizdir. Şu özelliği de iyiymiş ha bu arada Marquinhos'un. Neymar artı yok. Bir kondisyon daha. Abi tek tek yükseliyoruz da biraz zor oluyor. De Bruyne ile Kante doksana seksen dörttü. doksan bire seksen dört devam. Ver abi. İki tane Afrikalı oyuncu. Ki Kante de Afrika asıllı bu arada. Mbappe mi gerçekleşti? seksen sekiz seksen üç. Yani fena da ilerlemedi aslında da seksen sekiz yaptık Neymar'ı. Gayet güzel. Ya bu hesapta da iyi bir konuma getirdik hesabı. De Bruyne geldi yine. Evet. Oyuncularımızı yükseltmeyi başardık. seksen yedi buçuktu. seksen sekiz nokta üç gayet güzel. Şimdi neler yapabilir? Şöyle alalım Mani'yi. Messi orada oynatıyoruz. Tamam. Hemen abicim gel bakalım buraya. ona on beşinci lig. Arkadaşlar bu ligler çok zor değil. Ama benim diğer hesapta hani o ligler biraz daha zor. Bu arada sürekli maçlarını birileri kaybeden bir rakipmiş gibi duruyor. Ki oysa güzel olur. Bakalım.
Hayır o değil. Kante çok güzel yere gönderdi. Yetişir mi Salah? Yetişir mi Salah? Yetişir. Oradaki oyuncu kim? Resmen baktı. Mane. Gelmedi gol hakimi. Varan taç. Çıktı. Güle güle. Kanka kesin çıktın sen. Yo çıkmadı. Niye böyle bir şey yaptı ki? Ya Allah rızası için böyle bir kontrol mü var Muhammed Salah ya? Abim böyle bir kontrol mü var? Varan. De Bruyne. Çok güzel yere gönderdi ama Andre Robertson. Pası. Kante'ye. Kante. Ronaldo'dan Sadio Mane'ye. Bu muhtemelen gol. Gol. Arka direk boş. Ya. Çok acemi hareketler. Çok. Golleri atabilecek durumdayken atamamak. Mane. Andre Robertson. De Bruyne. Robertson. Yani artık atmamız lazım ya golü. Gol. Abi değil. Bir daha. Bomboş De Bruyne. Offside. Abi adam yeniliyor, yeniliyor, yeniliyor. Bize gelince hepsi devam ediyor. Kale boş, kale boş, kale boş ama nereye boş? Kale boş ama nereye boş? Ne ara kaleci oraya gitti ya? Ha geç ceza sahası içindeymiş. Alisson Becker. Hakimi. Yani golü yerse bence gider de. Hani yer mi o da muamma. Kötü oynuyoruz. De Bruyne bu gol. Sadio Mane. Sabahtır konuştuk konuştuk boş boş. Yani kaçırsam var ya. Neredeyse biraz fazla basacaktım yani. Öyle bir duruma geldi. Güzel devam ediyoruz abim. Kankam çıktın mı? Ne oldu? Çıktı abi. Çocuk çıktı. yüzde yüz çıktı. Çıktı. Net çıktı abi. yüzde doksan dokuz çıktı. Niye çıktı onu da anlamadım ama rakip çıkmak istedi ve çıktı. İlginç. E yo. Ya biraz önce niye böyle bir şey yaptın ki kanka, ben anlamıyorum harbiden ha. Kurban oldum, çıkacaksan çık ha. Vallahi yorma bize. Kante. De Bruyne. Insigne. Top bizde abi. Top bizde abi. Top bizde abi. Top bizde. Virgil van Dijk ilk yarı bitti. Ya kanka oyun oyun da oynamıyorsun. yetmiş bire yirmi dokuz. Bilemedim ki şimdi ne yapsak seni. Van Dijk.
Çok güzel. Acele ettim. Arnold. Virgil van Dijk uzun boyuyla çok güzel yere gol gelir. Yandan dışarıda. Koulibaly, Andre Robertson değişikliği. Bitir abi bitir, uyutuyorsun bizi yemin ederim ya. De Bruyne top üstten dışarıda, direğe de çarptı. Kevin De Bruyne. Ses niye yok? Hani sesini kısmıştım. Abem neyi bekliyorsun abem? <laughs> İndir Virgil van Dijk. İndir abi Marquinhos. Çok güzel yere Mane. Sadio Mane. Ronaldo vur artık. De Bruyne. Gene üstten dışarıda. Bir türlü istediğimiz o varyasyonu yaratamadık. Kurban olam oynamıyorsun ki. Yemin ederim oynamıyorsun. Tamam biz de atamıyoruz ayrı bir şey ama oynamıyorsun ha, hiç oynamıyorsun hatta. Geldi sıkılma abim benim. Vallahi geldi sıkılma. Arkadaşlar e, dediğim gibi yani hesaptan ben biraz üstlüklere doğru tırmanmaya çalışacağım. Bakalım orada neler yapacağız. E, açıkçası merakla bekleyeceğim yani. Neler yaptığımı sizler de göreceksiniz umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.